Öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. Biz geldiğimiz günden bu yana bize göstermiş olduğunuz ilgi, alaka, organize sanayi bölgemize, ilimize, sanayicimize göstermiş olduğunuz teveccüh, çalışmaları, faaliyetleri, yapılan çalışmaları yerinde görüp bunu ulusal ve yerel medyada zaman zaman yayınlamanız. Işık göründü diye. İnşallah hepimizin de isteği, dileği tünelin ışığı, ucundaki ışıkla beraber artık tamamen parlaklığını, tamamen aydınlığını verip hem insanlığın hem ülkemizin, tüm dünyanın bu hastalıkta, bu belada kurtulmasıdır. Gerçekten de bu pandemi, bu Covid on dokuz hastalığı özellikle ekonomi üzerinde, sosyal hayat üzerinde, aile yapısı üzerinde, eğitim üzerinde çok ciddi etkisi, çok ciddi tesiri oldu. Küresel ekonomiler ciddi bir resesyona girdi. Fevkalade bir da, durgunluk yaşandı, piyasalar daraldı, talep çekilmesi oldu. Talep olmayınca arzlarda sıkıntı yaşandı. Dolayısıyla üretimler durma noktasına geldi, ara verildi veya kısıtlamaya gidildi. Bu da ülke ekonomilerini ciddi bir şekilde daralttı ve son çeyrekte de açıklanan rakamlar birçok gelişmiş ülke, birçok gelişmiş ekonomi ciddi bir şekilde küçülme rakamlarını verdiler. Eksi onlar, yirmiler, otuzlar. Şimdi ilimizde de ha burada şu oldu. İlimizde biz de aynı dünyanın bir parçası, ülkenin bir parçasıyız. Yani ülkede yaşanan sorun, sıkıntı elbette ki ilimizde de bu sorun ve sıkıntılar yaşanır. Ama bu hamdolsun şu oluştu, biraz üretim sektörü, özellikle ben kendi ilimiz bazında baktığımız vakit, kendi özelimize baktığımız vakit biz üretim sektörü olarak ve tedarik zinciri olarak bu şeyde hastalıkta veya bu süreçte pozitif olarak ayrıştık. Yani bizim hiçbir şekilde herhangi bir iş yerimiz kapanmadı. Herhangi bir kapasitede bir daralma yaşanmadı. Yani üretimde bir aksama veya aksilik olmadı. Yani bizim Van Organize Sanayi Bölgesi olarak geçen sene bu pandemi sürecinden bu yana kesinlikle hiçbir şekilde üretime ara vermedik. Hiçbir şekilde istihdamlarımızda bir kısıtlamaya veya bir daraltmaya veya bir işten çıkarma yaşanmadı bizde. Bizde üretimler aynı şekilde devam etti. Biz mesela geçen sene kısıtlamalar başladığı andan itibaren sokağa çıkma yasakları, şehirler arası kısıtlamalar, ne bileyim yani böyle bu hastalığın yayılmasını önlemek için yapılan her türlü tedbir, önlem, kısıtlama, yasak faaliyetlerini biz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Diğer hükümet, kamu yetkililerinin de söyledikleri gibi onlar da bu işin bilincinde, bu işin farkında, üretimi durduramayacaklarını, tedarik zincirinin kopmaması için bir mücadele vereceklerini söylediler ve bunu da yaptılar. Bizler de aynı şekilde tam o zor dönemlerde bile biz hemen hemen bütün firmalarımıza ilimiz, il yönetimimiz bazında valiliğimizde yaptığımız başvurularla ve valimizin uygun gördüğü izinler çerçevesinde faaliyetlerimizi sürdürdük. Ara vermeden devam ettirdik. Bu da üretim sektörü için, sanayi için, imalat sanayisi için fevkalade güzel bir çalışma oldu. Çünkü biz mesela burada elektrik dağıtımını biz kendimiz yaptığımız için o verileri biz bu yıl sonu değerlendirdik. Geçen gün müteşekkis heyet toplantımız vardı. Sayın Valimizden, diğer kurum yetkililerimizden, kıymetli üyelerimizden de bunu değerlendirdik.
Evet.
Organize sanayi bölgemizdeki elektrik tüketimi son dört yılın zirvesine çıkmış oldu. Ha, bu da şunu gösterdi. Demek ki organize sanayi bölgesi, Van sanayisi, Van'ın imalat ve e, istihdam üssü olan organize sanayi bölgemiz bu pandemiden etkilenmedi. Ha, bu da fevkalade bizi memnun etti. Fevkalade biz buna mutlu olduk. Çünkü biz de sürekli hem sanayicimizle burada zaman zaman kurallara riayet ederek sosyal mesafeleri, hijyeni, mesela maske olayını dikkat ederek burada zaman zaman sanayicimizle istişarelerde de bulunuyoruz. Ve biz birebir de aynı şekilde aynı tedbirler çerçevesinde sanayicimizi de ziyaret ediyoruz. Arkadaşlarımıza da zaman zaman ziyaret etme, onlara bir başvurma, onlarla hasbihal etme ihtiyacı hissediyoruz ve bunu yapıyoruz. Ve gittiğimiz her yerde de çok şükür olumsuz bir tablo, olumsuz bir tavır veya karamsar bir şey görmedik. Her bütün sanayiciler, bütün arkadaşlarımıza da söylediği hamdolsun, çok şükür bu pandemi sürecini bizler hasarsız, kazasız, belasız yürütüyoruz, yürüteceğiz.
Büyük başarı.
Çünkü toplumun, ülkenin, milletin, insanlarımızın, işsizimizin bize ihtiyacı var. Bizim de onlara ihtiyacımız var. Biz bu üretimleri burada ticareti, ticareti, sanayi, imalatı biz devam ettireceğiz.
Aynen evet.
Çalışanlarımız işlerine ara vermeden devam edecekler. Biz kazanacağız. Bizim çalışanlarımız kazanacaklar. Hiçbir şekilde gelirlerinde, hiçbir şekilde mali yapılarında bir sıkıntı olmayacak. Aynı şekilde evlerine, çoluklarına, çocuklarına e, yiyeceklerini, e, giyeceklerini, içeceklerini götürecekler. Aa, ne yapacağız? Biz aynı şekilde bu, bu güçle, bu iradeyle, bu dirayetle e, sürdüreceğiz. İnşallah e, iki bin yirminin, yirmi birin inşallah ikinci yarısından sonra artık e, aşılamaların başlamasıyla e, yaygın aşılamalar, inşallah o zamana kadar biraz daha aşı üreten firmalar kapasitelerini büyütürler.
Hı hı.
Yeni yeni firmalar eklenir bunlar. E, bunlara dolayısıyla daha bir yaygın aşılama, kitlesel bir aşılamalar başlayacak. İnşallah bu hastalığın da Covid on dokuzun da e, zinciri kırılır. E, kırıldıktan sonra inşallah ekonomiler biraz daha e, ferah olur, biraz daha önünü görür.
İnşallah.
Çünkü öngörülebilirlik çok önemlidir. Burada en büyük sıkıntıyı tabii ki bizim daha çok Orta ve küçük esnaf dediğimiz özellikle turizm sektöründe, e, hizmet sektöründe, giyimde, e, kafe olayında, restoranlarda, kahve, kahve, kahvelerde şeyden insanlarımız daha çok etkilendi bu süreçte.
Hı hı. Aynen evet.
Bunlar da hatta bir hükümetlerde, kamu tarafı da kendi imkanları ölçüsünde zaman zaman bunlara destek sunmaya çalışıyorlar. Bunlar da tabii şeyler ve imkanlar da kısıtlı olunca, çok geniş imkanlar, çok geniş ekonomik hacim olmayınca bunlar da şeyli oluyor, kısıntılı oluyor.
Hı hı.
Kısıntılı olunca da tabii ki herkes faydalanamıyor. Ama bir mücadele var, bir çalışma var. Özellikle iki bin yirmi bir yılı için hükümetin belirlemiş olduğu ekonomide ve hukuktaki reform olayları bu piyasalara iyi bir algı veriyor, iyi bir umut veriyor. İnşallah pandeminin de hafiflemesiyle beraber bu sıkıntılı süreci yavaş yavaş bu pus ortamı, bu pus bulutu inşallah yavaş yavaş dağılacak. Hepimiz hep birlikte hem kendi ticaretimizi, üretimlerimizi, hem aile sağlığımızı, hem aile hayatımızı, eğitim hayatımızı, kültürel, sosyal, ne bileyim sportif tüm faaliyetler, tüm hayat eskisi gibi aynı şekilde mutlu, huzurlu bir şekilde devam edeceğiz, yürüyeceğiz inşallah.
Başkanım iki bin yirmi bir yılı için, yani Organize Sanayi Bölgesi Mehmet Aslan'ın iki bin yirmi bir için e, umudu var mı sanayi anlamında? Umutlu musunuz iki bin yirmi bir yılında?
Tabii tabii yani şimdi umut, yani şu derler, umut fakirin ekmeğidir yani. Umut bizim ekmeğimizdir. Yani biz umutlu olmak zorundayız. Çünkü biz burada üretimin başındayız, imalatın başındayız. Burada bir yer temsil ediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz umutsuzluğa kapılırsak biz toplumu umutsuzluğa sevk ederiz. Dolayısıyla biz umutlu olmak zorundayız. Biz insanlarımıza pozitif enerji aşılamak zorundayız yani. Bu bir mecburiyettir yani. Anladın mı? Yani biz e, hamdolsun dedik ya, biz iki bin yirmi yılı da e, sanayi bölgesi olarak, imalat sektörü olarak biz pozitif ayrıştık yani. Biz bunun iki bin yirmi birde bunun üzerine koyarak yürümeliyiz yani. Biz iki bin yirmi bir yılında daha da umutluyuz.
Aynen.
Niye daha umutluyuz? Çünkü biz iki bin yirminin o çok sıkıntılı dönemlerinde bile biz organize sanayi bölgesinin dördüncü etabında var olan kaç tane yerimiz varsa hepsinin bunların tahsislerini yaptık. Yeni üretici kazandırdık, yeni yatırımcı kazandırdık. Ve o dördüncü etapımızda şu an birçok işletmemiz inşaat safhasında ve onlar baharla beraber inşallah bir kısmı üretime geçecek.
Hı hı.
Biz bu süreçte bile o bölgede üç dört tane şu an yapı kullanım izin belgesi verdik artık yani. Onlar çalışma ruhsatlarını alıp işletmelere geçecekler, üretime geçecekler, yeni istihdam alanları yaratacaklar onlar. Ve onun yanında aynı şekilde diğerleri de diğer verdiğimiz yerlerde baharla beraber E, İnşallah onlar da inşaat çalışmalarına başlayacaklar ve e, şu an biraz daha temkinli gidiyoruz ama inşallah orada bir iki üç tane de çok güçlü firmayla ve e, uluslararası sermaye ile inşallah orada çalışma yürüteceğiz. Orada yeni bir iş alanı, iş imkanı doğuracağız ve e, birçok insanımızı orada istihdam edeceğiz. Ve bunun yanında umutluyuz diyorsun. Tabii ki umutluyuz. E, çünkü biz e, tekstil, orada biz organize sanayi bölgemizin beşinci etapında yüz hektar bir alanı tekstil bölgesi ilan etmiştik. Onun da altmış hektarının ve kırk iki tane fabrika arsasını, fabrika parselini biz bu sene e, dördüncü ay, beşinci ayda ihalesi yapıldı ve altyapısı tamamlandı, bize teslim edildi. Çünkü orada şu an e, tahsise hazır, e, yatırımcıya, üreticiye hazır ve orada da biz Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'yla, valiliğimizle, e, YUKOK'la beraber yaptığımız çalışmalar neticesinde şu anda da çok böyle e, yüksek kapasiteli, ülkenin e, göz bebeği diyebileceğimiz tekstil sektöründe iştigal eden firmaların bize başvuruları var.
Hı hı.
İnşallah bunlar da yakın zamanda netleşecek. Yakın zamanda onların da taleplerini değerlendirip inşallah tahsislerini yapacağız ve inşallah iki bin yirmi bir yılın baharından itibaren daha güçlü, daha azimli, daha üretken ve daha istihdam performansı daha üst seviyede bir organize sanayi bölgesi, bir Van, bir Türkiye olacak inşallah. Biz burada umudumuzu da koruyoruz ve bilinçli bir şekilde bir umut koruyoruz. Yani, yani biz sadece yani bir umut şeyi, tacirliği ve tüccarlığı değil yani.
Hı
Biz bunu bilinçli bir şekilde elimizdeki reel verilerle, e, rasyonel bir perspektifle biz bunu öngörüyoruz. İnşallah bundan da hep beraber sizlerin de desteğiyle, toplumun da desteğiyle, kamu tarafının desteğiyle de inşallah hep beraber başaracağız. Ve bu vesileyle sizlerin vasıtasıyla biz özellikle bu e, organize sanayi bölgesinin yönetimine geldiğimiz günden bu yana e, bizi destekleyen, bizi koruyup kollayan, bizim e, doğrularımızın her zaman yanında olan, bizim çalışmalarımızı her zaman destekleyen, bizim e, iyi olmamız için daha iyi çalışmalar, daha güzel, daha verimli, daha hayırlı çalışmalar yürütmemiz için e, bizleri yönlendiren, bizleri de destekleyen e, bütün arkadaşlarımıza, bütün büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Özellikle Sayın Valimize, Valiliğimize e, müteşekkiriz bu konuda. Diğer sivil toplum örgütlerimize, belediyelerimize, e, basınımıza, e, sanayicimize, herkese teşekkür ediyoruz. Gerçekten de samimi bir şekilde bizi desteklediler, bizi korudular, kolladılar. Hepsine müteşekkiriz. Yani e, organize sanayi bölgesinde gerçekten birçok kurumun e, emeği var. Yani Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nın emeğini yadsıyamayız yani.
hı.
E, Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı ve şahsında İbrahim Bey'e, Genel Sekreterine teşekkür ediyoruz. İş kurumumuza aynı şekilde bütün e, yönetimiyle, bütün Kurumu'na teşekkür, KOSGEB'imize teşekkür ediyoruz yani. Ticaret Sanayi Odamıza, başkanımıza, diğer tüm çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Diğer sivil toplum örgütlerimize de, bütün odalarımıza da bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Sanayicimiz, ilimizdeki çalışanlarımız, iş adamlarımız, iş insanlarımız ve yatırım yapan ve yapacak olan insanlarımız, herkesin de bu şekilde Van Organize Sanayi Bölgesi'ne ve ile bakmalarını istiyoruz. İnşallah biz daha güçlü olacağız, daha güçleneceğiz, daha mutlu olacağız, daha müreffeh olacağız. Hep beraber gücümüzü, enerjimizi hepimiz birleştireceğiz. İlimizin, bölgemizin kalkınması için bu bölgeler arası ve iller arasındaki olan gelir dağılım adaletsizliğini ortada kaldırmak için, ulusal ve uluslararası piyasalarda rekabet şansımızı arttırmak için hep beraber mücadele etmeye, mücadeleci olmaya devam edeceğiz ve bundan kararlıyız. Bu vesileyle de yirmi bir yılının, iki bin yirmi bir yılının da tüm insanlığa, ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa barış, huzur, kardeşlik ve sağlık getirmesini Cenab-ı Allah'tan diliyoruz. Her bütün insanlığımızı da yeni yılını tebrik ediyoruz, kutluyoruz.